Ne koktu bu be? Aa, uçurtmaya bak.
Vurmayın uçurtmayı! Uçurtmayı vurmayın! Vurmasınlar uçurtmayı!
Ha yok, balona ateş ediyormuş ya. Ha iyi iyi. Vuramadı da manyak.
Oh. Of! Allah'ım derin bir of. Of. Kahrolsun bu esaretin gözü. Bu esaretin gözü kör olsun. Kaldım burada. Bağırmayayım, bağırmayayım, bağırmayayım. Kendi kendime bağırıyorum ya. Kaldım burada. Çıkamayacağım. Burada büyümüşüm gibi hissediyorum kendimi. Kıl köklerim karıncalanmaya başladı. Köle gibi hissediyorum kendimi. Hapishane hiç yaramadı bana. Çürüdüm, mapus damlarında çürüdüm. Pislik herif. Öldürdü beni. Kendi sokaklarda geziyor. Sokaklarda geziyor. Vatan haini. Ben dışarı çıkayım ya. Dur ben suratımı boyayayım bir dışarı çıkayım ya. Anlasın millet Anya'yı, Konya'yı bir anlasın millet. Hanimiş Anya ile Konya. Bir anlasınlar bakalım ya. Bununla mı şey yapsam acaba?
Can da artık ortadan kalktığına göre parkla ilgili emellerimizi istediğimiz gibi gerçekleştirebiliriz. 2 saattir selfie mi çekiyorsun sen? Parkı çekeceğiz burada.
Arada.
Çek, şuraları da çek. Yoruldum, vallahi yoruldum. Yemin ederim yoruldum ya.
Niye ki ya? Öyle arada eğlencelik.
Köfteci açık mı ya? O kim? Kim o?
Kim o?
Köfteciden çıktı. Can mı o?
Yok be, Can öldü ya. Ama şimdi ben de şüphelendim.
Vallahi billahi Can'a benziyor. Gel takip edelim şunu. Gel gel. Şşt, şşt, şşt. Arap. Assassin's Creed. Şşt, şşt. Gel bakayım.
Koşuyor efendim.
Koş efendim koş.
Topuz mu yapayım, ne yapayım?
Topuz yap, topuz yap. Böyle günlerde güzel olur.
Nasıl günlerde?
Böyle her şeyin yapılabildiği günlerde yavrum.
Bu neyin hazırlığı ya?
Aşkım benim işte her şeye hazırlıklı olmak lazım hazırlığı.
Hı? Öf, ay ne halimiz varsa görün vallahi.
Ben geldim.
Ay. Tatlım şunu bir denesene bak, çok yakışacak.
Ay, bir bak.
Ya Can'ın perşembesini bu perşembe mi yapalım yoksa diğer perşembe mi? Ha?
Ya Allah'ın perşembesi çok. Önümüzdeki perşembe yaparız.
Zübeyir abi şey ne oldu? Bizimkiler görücüye geliyor mu?
Ya ben hanımla konuştum. Şimdi Zeynep'in bir iki günlük bir problemi vardı. O halloldu. Artık gelsinler. Bekliyoruz tabii.
Allah sizi kahretsin. Ben ölmeden ölümümü bekliyorlarmış ya. Ölümümü bekliyorlarmış. Ölümümü Allah seni kahır Babür, kahır.
Hayırlısı olsun ya. Fakat Ziver abicim bu Can'ın vefatına bütün mahallece üzüldük. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor işte be. Ha?
Nasıl ediyor? Edemez. Edemez. Resmi tatil olması lazım. Resmi tatil olması lazım. Allah sizi kahretsin. Hiç sevmiyorlarmış beni. Beni hiç sevmiyorlarmış.
Buradan böyle evsiz mevsiz gibi böyle kirpas içinde bakımsız biri yani geçti mi?
Ne bileyim ya. Sen biz dahil herkese evsiz diyorsun zaten.
Yok be, sizden daha beter, daha sefil bir şey be falan yani.
Şüpheli bir şahıs diyorum canım.
Ya bu mahallede şeyi kafanı sallasan şüpheliye çarpacak. Ya burada neydi o? Muhittin midir, Muhit midir bir herif var. Dolaşıp duruyor burada böyle. Hala burada dolaşıyor. Şimdi ya bize dürümcü gelecek. Aman dürümcü diyorum. Dürümcü gelecek. Şimdi onu bu mahallede görünce ne olacak? Bu mahalleden zannedecek ya.
Dünürcü mü? Görücü mü geliyor size?
He. İşte Zeynep'e görücü geliyor. Benim akrabam, dayımın oğlunun oğlu. Çok temiz çocuk ha, mühendis. Adı da şey, Mert. Tanışırsınız.
Ha Mert işte, hani bana bul demiştiniz ya, buldum.
Verecek misiniz?
Banka kredisini 6 taksitle vereceğiz. Ne demek verecek misiniz ya? Hayırlısıyla vereceğiz.
Ya canım şimdi eve gelip sonuçta kız isteyen biri sapık olabilir bence yani.
Bırak Allah'ını seversen ya.
Ya Medik abinin akrabası dedi ki oğlum.
Ya yapmayın öyle, yapmayın ya.
Ya Güneş Bey boş verin siz bunu. Güneş Bey olmuşla ölmüşle uğraşmayın. Siz elinizi sallasanız ellisi.
Ben elimi tersine bir backhand koyacağım şimdi sana, bir kontra atak yapmamız lazım. Bunun böyle şey var mı ya? Çık dışarı. Bir plan yap.
Ulan arkadaş bu neymiş ya? Kızla kontağı ben kurdum. Marş motorunu bunlar yaptılar. Olacak iş. Aha. Ey sıfatsız, sıfatsız. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ben nasıl çıkacağım buradan? Nasıl çıkacağım ben?
Kaldım, kaldım, kaldım burada.
Nerede bu? Caniko. Caniko. Hem dükkandan çıkma dedim. Tabii darlandı çocuk. Caniko. Caniko.
Pardon. Ben 3-4 gün önce köfte sipariş vermişim. Ne oldu?
Tabii tabii, küfteniz hazırdır. Buyurun, afiyetle yiyin.
Yakışıklı abimin güzel camları tertemiz. Tertemiz camları temiz temiz. Abim bitti. Veriyorum şimdi. Hop alıyorsun. Geldim burada topladık. Çat çat çat. Bom. Geç. Eyvallah abim sağ ol. Hadi sağlıcakla. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Ne yapıyorsun be burada? Cam silici mi oldun?
Ne yapayım be abi? Ne yapayım be abi? Ekmeğimizin peşindeyiz biz de. Beni gömmezsen olacağı bu. Beni bıraktın ortada zombi gibi. Adamlar aldılar elime tutuştular. Ne ara geldi elime belli değil şunlar ya.
Dükkandan çıkma dedim, kaçtı.
İnsanım ben Babür, insan. Nasıl yaşayayım o delikte? Nasıl yaşayayım fayansların arasında? Allah Allah. Muhit işini çözdüm de. Muhit işini çözdüm de. Çünkü bu akşam Zeynep'e görücü geliyor. Ben öldüm diye kız üzülmesin maksadıyla başka birine verecekler. Muhit işini çözdüm de bana.
Muhit işi karışık. İstemiyor gitsin, aşık olmuş Ayşe.
Ayşe'ye mi aşık olmuş?
Evet.
Ha iyi. Ayşe'ye olabilir.
İyi mi?
İyi tabii Ayşe'ye aşık olmuş. Zeynep'e aşık olsaydı ne yapacaktık?
He, çok güzel teselli.
Sen meyilli misin lan bu kıza? Bir meyil var gibi sende ama.
Bilmem, işler karıştı. Açan reddedemedi Muhit'i, benim içimde bir kıpranmalar oldu. Ben deyim erkek.
Ne yapacağız bu Zeynep meselesini, ne yapacağız? Bu gece gitti gider kız. Gidecek bu gece. Gideceğe gidiyor, göreceğe gidiyor.
Onu bekleyeceğiz, bakacağız.
Nasıl bekleyeceğiz? Beklemeye takatim yok benim ya. Nasıl bekleyeyim ben?
Bekleyeceğim. Ne yapacağım? Bekleyeceğim burada.
Beklerim ama göremem işte. Problem orada.
Bekleyeceğim. Ben sana söz verdim. Halledeceğim ben bu psikopatın işini halledeceğim. Ama vaktinden evvel çıkarsın ortalığa, mahvedersin her şeyi. Rezil oluruz. Geri zekalı gibi gözükürüz insanların önünde. Bekleyeceğim. Ne yapacaksın? Elin mahkum. Sil burada ne yaparsan yap. Nasıl bir insana denk geldim?
Bekleyeceğim Babür. Bekleyeceğim. Ölüm bizi ayırsa da bekleyeceğim. Nerede olursa olsun bekleyeceğim. <clears throat> Ölüm yaramadı bana ya.